Herkese merhaba. Bakalım bugün fincanımızın içinde neler var? Şöyle açalım. O fincanımız bize, telveler bize neler söylüyor? Güzel şeyler söylüyor her zamanki gibi. Çünkü bizim amacımız birbirimize pozitif enerji vermek. Yoksa ki geleceği sadece Allah bilir. Şimdi bakıyoruz, satmak istediğiniz bir şey mi var sizin? Uzun süredir satmak istiyorsunuz galiba. Yani onu satarsanız rahatlayacaksınız. Hani kötü bir satış değil. Böyle bunu mecburen satıyorum. Öyle değil. Bir şey olmuştur, çok eskimiştir ya da yerine yenisi gelmiştir, yenisi geliyordur. Ya da onu satarsanız yenisi gelebilecektir. Daha bir üstü, daha bir iyisi gelebilecektir. Onun, o kısmeti açılmış onun. Sizin lehinize açılmış. Evet, sizin lehinize açılmış ve onu satıyorsunuz. Uzun süredir olan bir borcunuz var galiba. E, belki kredidir, böyle taksit taksit ödüyorsunuzdur. Taksit taksit bir borç yapmışsınızdır. E, artık bunun son ayları geldi, ben bunu toptan ödeyeyim de kurtulayım da diyebilirsiniz. Borcunuzu ödüyorsunuz, bunu kapatıp kurtulacaksınız, rahatlayacaksınız belki de. Böyle güzel bir gelişme var yani. Oo, yakın birinden hamilelik haberi alabilirsiniz. Size yakın, ailenize yakın, belki de kan bağı olan birinden hamilelik haberi alabilirsiniz. Belki de kendiniz sürpriz bir hamilelik, hamilelik yaşayabilirsiniz. Hani olur ya öyle bazen böyle beklenmeden, beklemeden aa, sürpriz bir hamilelik yaşayabilirsiniz. Evet, güzel böyle yollarınız var. Yani yol derken hepsi de asfalt yol değil tabii ki. Sizin yapmak istediğiniz işlerinizin yolu açık, güzel şeyler var. Ee, bir tanesinde birazcık zorlanacaksınız. Bir projeniz varsa eğer birinde hafif bir zorlanacaksınız. Fakat o da yola girmiş. Biraz uğraşacaksınız. Sabrederseniz, vazgeçmezseniz o yapmak istediğiniz şeyi de yapabiliyorsunuz. Kendinize iyi davranın. Kendinize iyi davranın ne olur. Su için, sindirim sisteminize dikkat edin, midenize dikkat edin. Yani her şey bizim için, her şey bizim için. Allah böyle hastalandırıp da çok çaresiz, çaresi olan dertler versin Rabbim ama biz de o bize verilen beden emanetine dikkat edeceğiz. Evet, sağlığımıza kendimiz dikkat edeceğiz. Birazcık böyle. Sonrası doktorların işi zaten. Çocuklarınıza karşı biraz uzak mısınız? Ya da size karşı ebeveynleriniz biraz uzak mı? Onları fark edin. Yaklaşmak istiyorlar galiba. Belki de siz anne babanıza yaklaşmak istiyorsunuz. Belki de çocuklarınız size yaklaşmak istiyor. Yani her iki tarafta kim bunu dinliyorsa. Onları biraz fark edin, biraz görün.
Böyle bir, bir bakın. Evin hanımına, evet, evin annesine, evin annesine, annesine nasılsın diyebilin. Onun nasıl olduğunu sorabilin. Hep güçlü olması gerektiğini düşündürmeyin ona. Evin annesine şöyle bir ilgi gösterin. Eğer böyle sizden yaşlı ebeveynleriniz varsa, bazılarımızın tabii ki yaşı benim gibi oldukça ileri, daha ileri yaş, yaşlıları varsa onlara da ilgi bekliyorlar gibi onlar da. Sabırla yaklaşmanız gerekiyor, sabredin. Birine yardım etmek için bir teşebbüsünüz olmuş. Bir teşebbüsünüz böyle şehir dışına, şehir değiştirmeye bile sebep olabilir. Hani birine yardım etmek için bir şeye gitmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. Ya da oradaki enerji sizi tutmuştur. Ya da siz aa ben bunu yapabilirim demişsinizdir. Belki bir ortaklığa bile gidebilir. Ee, şehir değiştirmenize bile sebep olabilir. Yani artık burada devam edebilirim diyebilirsiniz. Ben buradan hiç ayrılmam dediğiniz yer, çevrenizden ayrılabilirsiniz, çevre değiştirebilirsiniz. Parayla ilgili çok olumlu gelişmeler var hayatınızda. Güzel kazançlar, bol kazançlar var. E, aydınlık içindesiniz maşallah. Siz de ailenizde güzel kazançlarınız var. E, patronlarınızla ilişkileriniz biraz zor. Biraz zor olsa bile kazancınız çok iyi. E, yani evet, biraz patronlarla didişiyor gibisiniz ya da aynı fikirde değilsiniz. Fakat böyle sizle didişiyorlar ama sizden ayrıldıktan sonra da ya bu olur diyorlar ya. Bu, bu evet evet bu haklı, haklı diyorlar ve sizin dediğiniz oluyor gene. Bir şeyden ya prim alıyorsunuz siz ya ikramiye alıyorsunuz. Kazancınız güzel eğer bir yerde çalışıyorsanız. Aile içinde tartışma yaratmaktan kaçının, olur mu? Yoksa bir şeyler bitebilir. Bu da sadece sizi değil, herkesi üzer. Yoksa ki aile içinde, kardeşler arasında, anne baba çocuklar arasında, eşler arasında her şey olur. E, tartışmanın da dozunu ayarlayabilmek lazım. Evet, bu dozu ayarlamak lazım. E, hani çok kırıcı değil. Öyle yapmak, öyle yapmak lazım. Dikkatli olun. Bakın tam hane içinde bir müjde var. Güzel bir müjde, güzel bir haber, size gelen güzel bir haber var. Bu arada böyle sevineceksiniz. Hem siz sevineceksiniz hem etrafınız sevinecek. Belki bir okul kazandınız, belki bir iş mülakatını kazandınız, belki de böyle güzel bir kazanç getirecek bir şey yaptınız. Birisinin evlilik haberini aldınız. Hemen çekirdek ailenizden birisi geldi sizin karşınıza, ben evleniyorum dedi. Ya da böyle siz evleniyorsunuz, müjde verdiniz. Çok güzel bir haber var. Hanenizde çok güzel, müjdeli bir haber var.
Ay yüksekten yüksekten konuşan biri var. Her şeyi ben bilirim, her şeyi ben bilirim diyen ya da böyle her konuda fikri olan. Ee, ya da böyle oturup e, bilgisayarın başında, telefonun başında klavyeyle her şeyi halledebilen, oradan her şeyi öğreniyorum zanneden, e, bilgi kirliliklerine de gayet açık olan birisi var ama her şeyi biliyor o. O her şeyi biliyor. Her şeyi sizden iyi biliyor. Neyse o kadar çok da e, katlanmak zor ama çok da uzun süreli bir arada olmayacaksınız. Yani kısa süreli bir arada olacaksınız inşallah onunla. E, biraz böyle birbirinizi kırmadan bir uzaklaşın. Yani bu size kan bağı olan biri de olabilir ya da kan bağı olmayan da işte yani bir enişte, bir yenge ya da bir kuzen, bir şey, <laughs> uzak bir akraba öyle bir şey olabilir. Size misafir bile gelmiş olabilir. Çok uzun süre bir arada olmayacaksınız. Bazı meseleleri bir iletişim sıkıntısı var gibi. Bazı meseleleri, bakın şurada bir şey söyleyeceğim yalnız. Burada böyle şimşek çakar gibi güzel bir haber var size. Birisinden bir haber geliyor. Hem de böyle nasıl birisinden biliyor musunuz? Genç birisi bu. Bunun bir şeyi, bir müjdesi sizi çok mutlu edecek. Genç birisi. Bunun müjdesi gelecek sizin hanenize. Bazı meseleleri telefonla değil de yüz yüze çözme yoluna gidin. Çünkü telefon görüşmeleri bazı şeyleri karıştırabilir. Hani yüz yüze konuşurken işte insanın yüz ifadesi, beden dili, e, mimiği bir şey bir şey böyle bir daha açıklayıcı, daha anlatıcı olur. Ama telefonda yanlış anlaşılma ya çok açık şeyler olabilir. Özellikle çok önemli meseleleri telefonla konuşmamaya dikkat edin lütfen. Şöyle tabağımıza bir geçelim. Tabağımıza bir geçelim. Kısmetimiz bol, aydınlığımız çok. Büyük sıkıntılardan kolayca kurtulacaksınız. Etrafınızdaki insanların da yardımıyla çok kolay kurtulacaksınız. Sizi rahatsız eden bazı şeylerden artık kurtuluyorsunuz. Belki kimse kırılmasın, belki böyle işte kimseye kırıcı bir şey söylemeyeyim diye bir susmuşsunuz ama siz artık ağzınızdaki fermuarı açmışsınız galiba. Evet, artık biraz da böyle çok e, yine de çok fazla fevri olmadan, e, hani bu işin geleceğini de düşünerek, çok fazla kırmadan, kırıcı olmadan sizi rahatsız eden bir takım şeylerden kurtulun ama kurtuluyor gibisiniz. Ama biraz böyle çok fazla fevri olmamaya da dikkat edin. Elinizdeki parayı kullanırken dikkatli olun. Hem geliyor maşallah, hem çok geliyor para, hem de böyle Biraz böyle e, çok da gidiyor. Mesela böyle para çok gelirken ben bunu alabilirim diyerek bir mobilya taksidine giriyor olabilirsiniz. Efendim yok elektronik bir şeyi, evet bunu almalıyım, bu para nasıl olsa geliyor diyebilirsiniz. Hem geliyor hem gidiyor para. Evet. Yani böyle bir aklınızda olmayan alışverişleri yapıyorsunuz. Bu dengeyi iyi sağlamalısınız. İdare etmelisiniz. Yoksa ki bu denge, bu ipin ucu bir kaçarsa biliyorsunuz ki para konusunda onu toplamak zor. Gerçi ne borçlar ödendi, ne ödenmez denen şeyler ödendi ama onlar da bayağı bir izler bıraktı. Çok aşırı borçtan kaçının. Çünkü hayallerinizi, e, yapmak istediğiniz şeyleri aslında çok fazla erteler, çok aşırı borç yapmak. Onları ödüyorum diye başka şeyleri ihmal edersiniz, yapamazsınız. Çünkü borçlarınızı ödemek durumundasınız. Ee, sizin arkanızdan iş çevirenleri duyacaksınız galiba. Belki de yüzünüzde gülen birileri bunlar. Fakat bunları öğrenince biraz böyle kızmışsınız, kırılmışsınız. Ama rahatlayacaksınız, rahatlıyorsunuz. Bunları öğrenince rahatlıyorsunuz. Diyorsunuz ki evet, yani bu iki yüzlülüğü öğrendim ya, çok şükür. Ya da ona göre davranacaksınız. Siz büyük bir eşyanın peşindesiniz. Büyük bir eşya alacaksınız. E, boyunuza göre, hani yorganınıza göre. Benim ne haddime size neyi nasıl yapacağınızı söylemek. Ama yorganınıza göre ayağınızı uzatın. Ben de dahil herkes. Birdenbire çevre değiştirebilirsiniz dedim ya. Belki buradan ben hiçbir yere gitmem diyorsunuz. Hani fincanda da vardı. Hiçbir yere gitmem diyorsunuz. Ama bir bakmışsınız buradan ayrılmak size çok da zor gelmiyor. Bir sebeple gidiyorsunuz. Belki evleniyorsunuz. Belki işte bir iş için gidiyorsunuz. Belki de e, hiç o karede olmanız düşünülemezken siz o karede olabiliyorsunuz. Size iyi geliyor. Öyle bir şey var. Bir çevre değiştiriyorsunuz siz. Eski sevgiliniz, belki eski eşiniz geri dönüyor gibi. Kendinizi tutup hemen atlamayın ne olur. Biraz böyle bir bekleyin. Bir eskiyi de düşünün. Bir geçmişi de düşünün. Geçmiş bize her zaman ders verir. Bir geçmişi de düşünün. Olumlu taraflarına bakın, olumsuz taraflarına bakın. Hemen bu teklifi kabul etmek için acele etmeyin. Zaten acele ederseniz de karşı tarafta sizi çok fazla ciddiye almayacaktır. Yani eskisi gibi devam edecektir. Ee, size borcu olan biri artık size ödeme yapmaya başlamış. Gerçi çok fazla gecikmiş ama size rahatlık sağlayacak. Evet, para size e, taksit taksit de olsa, parça parça da olsa gelecek.
Bir kuşun ağzında hem güzel bir haber var hem büyük bir kısmet var. Dedim ya size para yönünden böyle bir akış var. Belki işte maaş zamlarıdır, ne bileyim, belki bir promosyon alıyorsunuzdur, bir şey yapıyorsunuzdur. Bilmiyorum ama e, bu kuşun ağzında güzel bir müjde ve kısmetli de bir müjde var. Dedim ya büyük bir eşya düşünüyorsunuz siz. Belki mobilya, belki elektronik bir şey, belki buzdolabı, çamaşır makinesi, bilemedim. Yani büyük bir eşya. Belki de benim düşünemediğim kadar pahada ağır bir şey olabilir. Ee, bir kıvılcım çakmış ve bu alevlenmiş. Bakın sanki böyle sessiz duran bir şey. Alevlenmiş bu kıvılcım. Ee, belki bir aşk çıkıyor karşınıza. İşte yeni bir aşk doğuyor. Belki de kendi eşinizle daha anlaşarak daha güzel günlere doğru gidiyorsunuz. Hani o gençlikte yapılan hatalar ya da işte o cicim aylarından sonra yapılan hatalar ya da böyle bir bıkmışlık, bir e, yeter demeler ya da işte böyle ne olacağım demelerden sonra tekrar güzel bir aşk başlıyor. Aranızda güzel bir kıvılcım var. Şimdi bu kadar olsun. Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel ne olursa sizlerle ve bizlerle olsun. Çocuklarınız varsa Allah selamet versin. Sizler ne iş yapıyorsanız hayırlı olan işlerinize Rabbim fırsat versin. Devlet adamlarımızın güzel işlerine, hayırlı işlerine, ülkemiz için, vatanımız için hayırlı olan işlerine fırsat versin. Hayırsız olanlarını akıllarına bile getirmesin. Allah cezaevinde, hastanede bekleyenlere yardım etsin. Onları da suçsuz yatanları tez kurtarsın, hastalara da şifa versin. Sizleri seviyorum. Şimdilik bu kadar. Yarın inşallah kısmet olursa yine bir arada oluruz.